Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, birçoğumuzun hesabının olduğu bir sosyal medya platformunun e, yani Snapchat'in ödül dolabındaki ödüllerin nasıl alındığını göstermek istiyorum. E, ilk ödülümüz mikrofon. E, bu yeni geldi. Daha birkaç hafta falan oldu. E, bunu almak için bir şarkıyı Shazamladım. Diyor ki şimdi burada e, arka planda bir tane müzik çaldığını düşünün. Bunu böyle tutuyorsunuz. O müzik çalarken bir birkaç saniye basılı tuttuktan sonra Shazam'dan o şarkıyı buluyor. Ee, bulduktan sonra işte formalite icabı işte bulduktan sonra oradan dinleyin falan. Sonra buradaki mikrofon geliyor direkt. Ee, sonra bir video snap gönderdim. elli video snap gönderdim. beş yüz video snap gönderdim. Bunu yapmak beş yüz zor bence. Her neyse böyle video çekiyoruz. Tabii ben bunu kardeşime <laughs> yolluyorum. Ee, nerede? Heh. Böyle beş yüz tane yollamanız gerekiyor. üç, üç ödül de almak için. Ee, burada otuz sekiz derecenin üstünde sıcaklık filtreli bir snap gönderdin. Sıfırın altında sıcaklık filtreli bir snap gönderdin. Evet, şimdi diyeceksiniz ben bunu nasıl yapayım? Ee, ben bunu yani hileyle yaptım. <laughs> Ee, Android'den yaptım. Çünkü Apple'ın aletlerinde kesinlikle olmuyor. Android'de bir uygulama var. Kardeşimin tabletini çaldım, gömdüm bir tanesini. Ee, oradan Locate, e, Locator Changer var. Yani nasıl diyeyim? E, bulunduğunuz yeri değişik gösteriyor. Mesela Paris'teyim atıyorum. İşte ben gittim o kar tanesi olan için Grönland yaptım. Güneş için bir tane bir şey yazmışım internete. Dünyanın en sıcak <laughs> yerleri. Onlardan biri tutmuştu kıl payı. Ee, işte oraya change yapıyorsunuz. Yani değiştiriyorsunuz. Change locate. Okay. <laughs> Her neyse buradan sıcaklık filtresi var. Buyurun. Bunu gönderiyorsunuz. Tabi burada sıfır falan yazacak. Öyle olmayacak. Ee, ve böylece bu ikisini almış oluyorsunuz. An, e, anılara on snap kaydettin. Anılara yüz snap kaydettin. Anılara bin snap kaydettin. Evet, bin, o yine bin zor. Çok uğraştım. Ee, şimdi çektim fotoğraf değil mi? Snap çektim. Kaydediyorum böyle. Anılarda artık. Bir tane kaydetmiş oldum şu an mesela.
Ön kamera kullanılarak bin tane snap gönderildi. Yani bu yapılır. Ön kamerayı açtım. Çektim. Yine kardeşime <laughs> gönderiyorum. Böyle bin tane yollamanız lazım. Maalesef biraz zor. Bir snap'in ekran görüntüsünü aldım. on snap'in ekran görüntüsü alındı. elli snap'in ekran görüntüsü alındı. Bu size gelen bir snap olunca direkt ekran görüntüsünü, screenshot'ını alıyorsunuz. Bu kadar yani. Çok kolay. Ama elli tane en fazla. İşte elli tane olunca bitiyor yani. Ee, canlı yerel hikayeye bir snap gönderildi. Canlı yerel hikayeye on snap gönderildi. Aynı şekilde bu da çok basit. Ee, kimse görmüyor. Ee, başkalarının gördüğünün ödülü çok farklı. Onu alamadım zaten. O en son onu anlatacağım size. Bunu kimse görmeyecek. Bunu bir tane abuk subuk çektim yani. Hikayemize yolluyorsunuz. Ve on tane yolluyorsunuz. Ekleniyor, ekleniyor, eklendi. Bunu kimse görmüyor. Çünkü bir e, etkinlik yok. Etkinlik olsa zaten hikayemizin altında yazıyor. Mesela Nevruz etkinliği, işte ne bileyim. Yani etkinlik. Bilmiyorum şu an. Nevruz, Nevruz'u görmüştüm en son. O geldi aklıma. Her neyse. Yani on tane yollayın. Hiç kimse görmeyecek zaten. Bu ödülü bedavadan almış olacaksınız. Ee, burada da beş ya da daha fazla kalem rengi kullanılarak bir snap gönderildi. beş ya da daha fazla kalem rengi kullanarak on snap gönderildi. beş tane ya da daha fazla kalem rengi kullanarak elli snap gönderildi. Bunu yapmak da çok basit. Öyle resim çekiyoruz bir tane snap. Al. Farklı renk istedi benden. Tamam, beş tane oldu. Çok basit değil mi? Öyle elli tane olunca üçünü de almış oluyorsunuz. Büyük metinine yüz snap gönderildi. Kolay. Yine böyle çekiyoruz. T harfine basıyoruz. Bir şeyler yazdım. Yine tekrar T harfine basıyoruz. Büyüdü. Gönderiyorum yine kardeşime. <laughs> e, yüz tane tabii. Siyah beyaz filtresi kullanarak çekilmiş elli snap. Bu da basit. Basıyoruz. Filtre hangisi? Heh, siyah beyaz. Böyle böyle elli tane yolluyoruz. Snapchat skoru için olan. Snapchat skorun yüze ulaştı, beş yüze ulaştı, bine ulaştı, on bine ulaştı. Bu kilitlinin biri elli bin, diğeri yüz bin, sonuncusu da beş yüz bin. Alamadım. Alamadım, çaktırmayın. Ee, tam yakınlaştırılarak çekilmiş on fotoğraf snap gönderildi.
Ben bunu tabletten de telefondan da yapamadım. Apple'ın ürünlerinde bunu da yapamadım. Kardeşimin tabletten yine girdim. Çünkü Apple'ın tabletinde de telefonunda da kesinlikle sonuna kadar gidiyorsun, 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 bitmiyor. Bitmiyor. Bitti sanıyorsun yani. Yok, daha da yakın. Mikroskobik canlı göreceksin artık. Olmuyor. Ee, hiçbir şekilde kabul etmemişti. Gittim Samsung'dan girdim hesabı, oradan yaptım. Burada beş tane Snapcode tarandı. Şimdi internete giriyoruz. Snap, Snapcodes yazıyoruz Google'a. Orada e, resimlerde, görsellerde çıkıyor zaten ünlülerin falan. beş tanesini resimlere kaydediyoruz. Oradan sonra arkadaş ekleye basıyoruz. Snapcode'a basıyoruz. Ee, buradan işte basıyoruz mesela, tarıyor. Şimdi bulmayacak çünkü öyle bir şey yok. Ee, ama Snapcode tarattığınızda bunu kabul edecek ve o kişiyi arkadaş olarak eklemen için şey çıkaracak. Arkadaş olarak ekle diyeceksiniz. Sonra silersiniz zaten. Ben sildim. Sabah dört ile beş arasında bir snap gönderildi. Bu da çok basit. Ee, tabii ki de dört ile beş arasında bir snap göndermedim. Gittim. Telefonun saatini değiştirdim. dört buçuk falan yaptım. Sonra snap gönderdim. Sonra tekrar düzelttim. Aldım ödülü yani. Gece modu kullanarak çekilmiş elli snap gönderildi. Şimdi güzel. Ve yine olmayacak sanırım. Demin bir tane deneme videosu çektim. Olmadı. Öyle en sonuna kadar kapıyorum. Şu an olmuyor. Gıcıklığını olmuyor. Burada e, flash'ın yanında bir tane, yok olmuyor hiçbir şekilde, üzgünüm. Flash'ın yanında bir tane e, ay resmi çıkacak. Ona basmanız lazım. Sonra fotoğraf çekmeniz lazım. Ve böyle elli tane yollamanız lazım. Çıkmadı yani, bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. İnadı inat. Anılarda bir snap aradım. Ee, şimdi anılara giriyoruz. Ben buradan burada basıyoruz. Demin çekerken heh, game. Ara. Böyle basacaksınız game'in üstüne sonra fotoğraflara. Ondan sonra kabul ediyor. Öbür türlü kabul etmiyor çakal. Her neyse. Öylelikle bunu da almış olacaksınız. Anılarda bir hikaye oluşturdum. Ee, ve anılardan bir hikaye gönderdim. Şimdi ben bunun ikisini birden göstereceğim size. Şimdi anılara kaydettim mesela. Çıkayım. Buyurun. Geldim. Düzenle göndere geldim. Buradan bu snap'ten hikaye oluştur. Ne bileyim. Şu ikisini birleştirdim. Hikaye oluşturdum şu an. Oluşturmuş oldum. Şimdi sadece gönderme kısmı kaldı diğer şey için. Hikaye. Ee, kardeşime de göndereyim. Hikayeyi sileceğim birazdan. <laughs> Çaktırmayın. Gönderdim.
Gönderildi, hemen silmem lazım. Niye yirmi altı dakika diyor anlamadım ben bunu. Saati sapıttı herhalde. Sildim. Heh. Ee, şimdi böylelikle bu ikisini de almış olacaksınız. Gönderdim ve oluşturdum. Oluşturdum ve gönderdim. Her neyse. Anılardan bana özeli kurdum. Yine anılar kısmına giriyoruz. Buradan en sona bana özel diye kısım geliyor. Ben kurduğum için şey olmayacak şimdi. Kuruluşunu gösteremeyeceğim. Ama zaten komutları çok basit olduğu için kendi başınıza yapabileceğinizi düşünüyorum. Ee, anılara bir hikaye kaydettim. Şimdi hikaye. Hikaye gönderiyorum. Hemen bunu böyle şuraya basıyorum. Kaydedildi. Ee, sil, sil, sil. Heh. Tamam. Ee, bir video snap'te kamera bir kere döndürüldü. Bir video snap'te kamera beş kere. Bir video snap'te kamera on kere döndürüldü. Tamam, bu da çok basit. Şimdi video çekiyoruz. Olağan gücümüzle döndürme şeyine basıyoruz. on tane olması lazım. on tane oldu mu bilmiyorum. Hani gelişi güzel basıyoruz yani. Başka şeysi yok bunun. Ve bunu gönderiyorsunuz. Yine Yiğit'e, <laughs> yine Yiğit'e gönderiyorum bunu. Puan artsın ya. Az puanı var zavallım. <laughs> Benim de az var gerçi. Ön flash açık olarak çekilmiş on snap gönderildi. Şimdi ön kamerayı açtım. Flash'ı açtım buradan. Buyurun. Bunu çektim. Bunu on tane yolluyorum birine. Ben kardeşime kakalıyorum hep bunları. Ee, sessiz bir video snap gönderildi. Bu acayip basit. Ay şunu kapayım flash'ı. Çekilmiyor yani. <laughs> Şimdi video çektim. Evet, video çektim. Buradan ses düğmesi var. Oraya basıyorum ve kapanıyor sesi. Bunu yine kardeşime <laughs> atıyorum. Ee, sonra Bitmoji'yi Snapchat'e bağladım. Şimdi App Store'da Bitmoji uygulamasını indiriyoruz. Oradan kurunca zaten direkt Snapchat'e bağlıyor. Bağlatıyor seni zorla. <laughs> Ee, ve sen bu ödülü alıyorsun. Yakınlaştırma kullanarak çekilmiş on video snap gönderildi. Tamam, bu da okey. Şimdi mesela yakın, şimdi bir dakika. Ay, çekemedim. Böyle yakınlaştırıyorum. Ve bunu gönderiyorum.
Tek filtre uygulanmış bir snap gönderildi. İki filtre uygulanmış bir snap gönderildi. Şimdi burada belirgin olmayacak pek. O yüzden ön kamerayı açayım beyaz. Şimdi mesela bunu koydum değil mi? Şimdi ekrana basılı tutuyorum. Diğer parmağımla yine e, filtre kısmına giriyorum. Mesela bunu yaptım. Yine birine gönderiyorum. Zaten bir tane göndermeniz yeterli oluyor bunda. Ayarlara telefon numara, ayarlarda telefon numaran doğrulandı. Ayarlarda e-posta adresin doğrulandı. Bu da çok basit. Burada en sağ üstte ayarlara giriyoruz. Ee, orada telefon numaranızı ve e-postanızı girince bu iki ödül de size ait oluyor. Ee, bende olmayan tam üç ödül var. Ee, birincisi Snapchat'in kendi tasarladığı ve sattığı işte kend, yani gözünüzdeyken selfie falan çekiyor muymuş, fotoğraf mı çekiyormuş, snap mi çekiyormuş, neymiş öyle bir şey. İşte onu alıp hesabınızla eşleştirmeniz lazım. Ee, ödülün şeyini, emojisini e, açıklamalara atacağım zaten. Ee, bu yani bu ödül. İkincisi de e, demin dediğim hani hikayemiz kısmına böyle herkesin, bütün milletin, el alemin göreceği kısım var ya, böyle ekli olmayanların falan. İşte Türkiye çapında olan bir e, etkinlik olursa atıyorsunuz. Snapchat sizi seçerse bir gün sonra yayınlanıyor zaten bir sürü Snap'le beraber. E, burada buraya bu ödülü alıyorsunuz. Aynı şekilde diğeri de yine bir e, etkinlik oluyor ama bu dünya çapında oluyor. Yani bütün dünyadan herkes atabilir. E, Snapchat onlardan yine eliyor falan filan. E, sizinki işte sonraki gün paylaşıyorlar. Sonraki gün sizinki yayınlarlarsa aynı şekilde bu ödülü alıyorsunuz. Bunun da e, hangi emoji olduğunu ödülün gösteririm yani açıklamalarda. İşte şu iki ödül içinde e, yüklediğim uygulamayı e, aşağı açıklamalara koyacağım. Başka bug yapacağım, bug yaptığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok galiba. Unuttuğum bir şey varsa lütfen e, yorumlara yazın. E, sizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.